Oğlum sen neyine güveniyorsun? Senin çapın kaç?
Ananın gözündeki çapa.
Ben değilim senin çapın.
Daha Allah olmak mı istiyor? Toplanak Allah diyor.
Sen toz ol buradan. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün topta Renekton oynuyorum da AD Carry'nin yanımda ne iş var? Buraya geldi adam.
Neye geldin lan buraya? Ha? Neye geldin? Bunun evladı seni.
Kimin keyfine göre.
Armı çalıyorsun rapor.
Bro harbi niye buradasın sen? Ananı s**erim senin bak. Siktir git.
Yıldız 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 lane karıştı.
Şey mi lan bu karıştırıyorsun? Tövbe şimdi açtıracağım benim adamı. Nasıl karıştırabilirsin lane'i oğlum sen?
Millet deliye hasret, biraz muhabbet, biz akıllıya hasretiz.
Neyse arkadaşlar, Renekton'un W'süne buff gelmiş artık 1.5 saniye stun atıyor, normalde 1'di. Hatta 0.80'di sanırsam. W açalım bakalım, hemen test edelim.
Bir saniye, sadece bir saniye.
Ne vuruyor bir de kodu da var ya, hareketlere bakar mısın şu çarın?
Amına koydu adamın.
Bir dakika ben bunu keserim. 3 levelde 3 levelde. What was that? 3 level olayım şimdi, kaya kaya beyler hasarımızı vuracağız. Kayacağız, gideceğiz, bir şeyler yapacağız. Abi şaka yapan. Şaka yapan oğlum, animasyon efektlere bak şunun. Aşık oldum. Şu an şu şara aşık olmuş olabilirim. Altta Akali burada kaynana koyayım kayn. Gene kelime oyun. Gene komik mi lan? Bakın buraya saklanıyoruz. Elaz geliyor. Elaz gel aşkım. Gel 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 gel.
Ver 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 mezarımı götüreceksin diye vermiyorsun.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Senin o kafanın içindeki bilmiyorum örümcek mi bozuk, çipin mi yandı, sana ne oldu hacı ya?
Keseriz ha, 3 levelim ha. Oğlum eskilim yok lan. Sonra. Bu çiçeği atla.
Geçiyor benimle.
<laughs> Aman.
Bu çocuğu yerimi göster. Bu çocuğu. Bu çocuğu yerime belli et.
Oğlum ben onları keserim lan.
Ver müziği.
Ben o kaynı keserim. Abi şaka. Şaka vallahi şaka.
Toplumda artistlik yapanın tenhada özrü kabul olmaz.
Ama. Evet arkadaşlar. Elazığ'ın yüzünden. Şimdi beyler taktik var. Adam önde. Şaru geliyor. Şaru gel. Şaru.
Oğlum delikanlıysanız teker teker gelin lan, tek gel tek.
Bak taktiğe bak benim oğlum.
Tam vuracak, ben skill atıyorum. Vuramıyor bak izle.
Skillimi basamadım lan. Oğlum ne skill tutturacağım mı?
Amına koyayım 14-15 anahtar gibi bir boka yaradığın yok ya.
Ha bana kaç oğlum, söylesene, konuşsana oğlum, ağzında mı yok? Geldim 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 geldim, oyala. Oyala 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 oyala, bak konuşsan şu an almıştık o adamı ya.
Dudaklarını tokatlayayım senin. He?
Kör müsün?
Kör müsün değil oğlum, doğu girmişiz, ses versene oradan.
Tokatım geliyor. Tokat. Tokat atasım geliyor.
Öldü öldü, onun oradan kaçış yok, örümcek. Önden sen uçarsın kaçarsın. Hemen değil, hemen değil, hemen değil. Tamam. Bunu da ben stun attım bir daha. Gel lan erkek. Aa Veigar da geldi. İttir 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 ittir.
Şimdi kanser olacağım ya. Yukarı çıkılmıyor mu ya? Bir yere çıkılmıyor mu Allah? Dedi lan.
Sarıl silahına.
Önce sen buyur.
Vallahi olmaz. Rica ederim sen buyur.
Beni üzme Sülo.
Çekeceksen çek, yoruldun dönmekten.
Ah, kimse de vurmuyor ki, anasını satayım. Herkes ananı. He kuleye öldüm bari. Veigar sala en fazla canı olan sensin. Şuradaki adama vur ibne.
Ajan majan mıdır neyin nesidir bu?
Rünlerim sol altta beyler, sonra vay anam göstermedin göstermedin diyorsunuz. Ölümüne kapışalım mı lan bununla?
Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik birader.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar, Canım farımda keskin bakışlar.
<laughs> Hayır ya abi, hayır ya. Olamaz böyle bir şey ya. Bakın şimdi sihirli hamlemi yapıyorum beyler. Başka yerde ellemem, göremezsiniz. Ananı satayım. Adam haritadan silindi. Nereye gittin lan? Bir anda yok oldun. Hileyi kapat. Yok da tanıdığım var. Yalan anasını satayım. Partlar bile yapmıyorlar beni be.
Dertlerimle baş başayım.
Küfür koyduğumuz için.
Bir dakika bekle şimdi anasını.
Ha tuttu da şeye saklıyorsun değil mi böyle adam gelsin kulenin altında dursun sonra o at o örümceki. Ha attın, ne oldu? W'su var şimdi adamın. Ha ne oldu, ne oldu? Oğlum sen zararsın ya vallahi bak. Anca bana zararsın ya. Ha oğlum gelme, rica ediyorum bak, ciddi diyorum. Bir daha topa gelme. Bak bak. İzle beni, izliyor musun? Beni izliyor musun? Beni izliyor musun? İzle beni. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Kan gelecek sana.
Gelmezse adam değil. Baba eve götürdüm kaynağı. Baba baba izliyor musun beni? İzliyor musun beni?
Ben de geldim, dur bakayım.
Aman ha ke. Büyüdüm ke. Süt taşla ke.
Oğlum beni kesebileceğini sanıyor lan bu. <laughs> Q'yu basamadım mı yoksa içinden geçerdim onun. Sonra koridora gidiyoruz. Kankam sen de şu an telefonunu yan tutmuş izliyorsun. Ekrana bir kere tıkladığında sol altta like geri çıkıyormuş. Yeni bilgi, yeni güncelleme. Ve oradan abone olursanız sevinirim beyler. Yine abone 57 100'e düşmüş. Ben söylemeyince düşüyor abi. Kusura bakmayın ama yeni izleyiciler varsa bir kontrol etsin montajları sevdiyse. Abone olmaya faşo kadar. <laughs> Şimdi sana bir tek atacağım. Az önceki gibi, tamam mı? <laughs> Şerefsiz. Niye istediğim gibi tek yiyemedi bu ya? Direkt yok etmem lazımdı bunu benim. Bak böyle oyun oynanmaz. Gel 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 gel. Totemi yok burada. Hazır ol. Hazır ol, bu sefer düzgün at. Bak stun atıyorum şimdi. Stun attım. Hani neredesin? Neredesin?
Adam W bastı.
W ne?
Gel.
Hadi gel kule ettim.
İlk ben tanklayacağım. İlk ben tanklayacağım.
Ettim farm ettim.
Bekle.
Neredesin? Nerede?
Bekle.
Gel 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 gel.
Tamam.
Gel.
Koy sana. Koy sana.
Kuleye mi? Kuleye alak, kuleye vur.
Koy sana. Sana koy. Sana koy adama.
Lan ne stun'ı koy? Vur. Kalk yapıştır. Aha. Kuleye vur şimdi. İn kuleye vur. İn kuleye vur. Öleceğim ama. Oh be. Tam çıkıyorum şu toptan. Yeter bu kadar. Gavat'ın çocuğu kuleyi şey belledi kendine. Yürü oğlum. Aa, süper pozisyonda yine denk geldik. Yine bir Ogün Demirci farkı. Oğlum hareket yapma, aklını alırım ha. Ova. Bir Q skill'im gelse şu an. Aa! Lan Q basabilsem var ya. Hayallerimle oynadın lan. Bir saniye bak oyunda nelere kadir be. Aa Veigar'a bak 1-8. Bir tane kill almıştı, onda toptaki kule altında aldı herhalde. Abi bir yakalayamıyor, kimse hareket edemiyor, çıldıracağım ya. Hayırdır lan, ne oldu lan? Aklını alırım oğlum senin ha. Ne oldu lan? CTRL'e basıyordun. Hadi. Hadi bak bana bu sefer kaçmaması lazım bu adamın. Onu bunu bırak. Bu adamın bu sefer kaçmaması lazım. Oğlum nereye uçuyorsun? Vallahi sen şaka yapıyorsun benimle ya. Aha yakaladım. Dur. Ama şeyin yok değil mi senin? Yapıştırın. Oba ultiyi de bastık. Oğlum benle oyun oynama. Benle oyun oynama. Baba nereye kaçtı ya? Aha geri geldi. Lan tutun lan şunu. <laughs> Öldü orada. <laughs> Gel gel gel, sürpriz var burada. Oba. Alttaki kaçıyor. Oy 1000 gold. 1000 gold 1000 gold 1000 gold burada. Nerede lan? Gel lan. Bana atlayamaz ki oğlum bu. Yemez oğlum, yemez. Hadi bakayım. Hadi duruyorum lan, içinde duruyorum. Erkek. Kaçar mıyım ben oğlum? Ben Fiora mıyım? Ya ben CTRL7 koymuyorum. En son bana CTRL7 koyanın halini gördük. Tamam bu kadar benden.
Bak ya. Vur oğlum. İçinde kardeşim. Çıkart dışarı onu. Ama sokarım ha. Ucundan kaçtı bak ha. Oğlum şuna vursanıza bir tane. Aa, çıldıracağım. <laughs> Şunu öldürün Allah rızası için. Şunu biriniz öldürsün. Ananı satayım. Aa. Abi oradan canlı çıkabilsem. Ananı arvadını. Şu bile yeter ama ya. Takımı fight'ını kazandırdım. Var mı ötesi? Gördün mü lan nasıl oynadım? Beyler şu oynayışa like isterim. Fiora karşıma gelsene biraderim. Beyler siz takılın, ben yarıyorum. İyi satıyorlar satıyorlar ha kule altı girerek. Aha gelmiş karşıma oğlum, o kule altında bekliyor adam. Var mı böyle bir dünya ya? Ya sen nasıl bir yıkıksın ya? Gel gel. Gel lan gel bak. Senin için canımı bile veriyorum. Oynamıyor canım %50'ye düştü hala girmiyor ya. Bak ya oğlum gel lan, canım senden az lan. Yap erkekliğini lan. Lan gel işte bak vuruyorsun bana, benden çok vuruyorsun gel. Seni yedim oğlum seni. Dur dur. Vay ananı kaç saniyede bir Q atıyorsun sen ya? Oğlum sen neyine güveniyorsun? Senin çapın kaç?
Ananın gözündeki çapağı.
Ben değilim senin çapın.
Daha Allah olmak mı istiyor? Toplanak Allah diyor.
Sen toz ol buradan. Kanka ne yapıyorsun? Oha. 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 Ben de şarkıyı ver ogün. <laughs> Ne yapıyoruz lan deliler? Dur dur dur, ben şarkıyı veriyorum şimdi. Kalksana oğlum ayağa. Gel lan gel. Oy. Güzel de. Oy oğlum Ezreal da vuruyor ha. Hop içinden geç. Hop içinden geç. Hop burada. Burada. Helal lan. İşe yaradı. Aha. Çık içinden. Nasıl kalkanım lan oğlum, dur yerinde dur lan. Enes Batur yerinde dur lan. Oğlum ne vuruyorum ha. Ben de insan değilim de kaçıyorlar. Benden sürekli kaçıyorlar birader. Vallahi benden sürekli kaçmasalar. Kaçarmış gibi yapıyoruz biz de bu sefer. Kaçmak yok. Ne kaçması? Ananın nikahından tut tamam mı? Öyle bir tutuş yok ama. Bak kaçarmış gibi yapıyoruz. E skill'ime bekliyorum. <laughs> Ulan gene tuttum lan seni. Gene tutuldun lan bana. Aa, bak ibnenin çocuğuna bak. Yayın. Allah. Tehlikeliyim diyorum kızım, anlamıyor musun? Nasıl kaçıyorlar oğlum, boss gibiyim lan. Baba kule vuruyor ya, nasıl geldi hemen aç köpek. Kule mi öldürecek lan beni, sen öldüremiyorsun ha? Gel. Gel gel. Atlasana bana, ne olur atlasana. Yuh yuh yuh. Yuh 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 yuh. Çalarsam valla. Ne oldu ama öyle bastım ki seri tuşlara. Çarp bile atacak zamanı bulamadı ama. <laughs> Çarpı yokmuş lan.
Zaten salmıştın.
Ay, geç. <laughs> Ölüyordum ama. Ha, asist aldım, güzel. Hadi oğlum, niye bitmiyor lan bu oyun? Aha yakalamış bizimkini. Aha Fiora, oğlum Fiora üçünü de keser lan bunların. Siz ne yaptınız oğlum, deli misiniz? Ben varım burada ben. Allah. Bas ultiyi. Gel buraya gel. Ona buna şuna buna. Şşş, öyle bir şey yok benim adamıma. O gene beni tuttu ya, oradan buradan bir yerden beni tutuyor sürekli bu adam. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Oğlum şu hasara bakar mısın? Full tankım ha. Yanıyor adam. Pasifimle yanıyor. Sen hala akıllanmadın mı lan ha? Şu can çalmaya bak ya. Eriyorum şu şaraya. Gel gel. Hadi diyelim ki bitirmeye çalışacağım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? <laughs> Sen de gel.
Gören de bir şey yapıyor sadece. Tuşlara basıyor. Çar güçlü.
Allah Allah. Sen de oyna. Hop öldü. Seni oğlum lafa tutuyorum beni. Bak be ayarlı oğlum, hepsi ayarlı. Bak adam tutamayacak şimdi orayı. Hadi evine. 4 tane mermi var. Orada 20 tane minyon var. Bu arada beyler sağda kuzenimin videosu var. Tek tıkla bir kişiyi mutlu edebilirsiniz emmoğlu. Sadece sağdaki videoyu bir kere tıklasanız, izlemeseniz bile abone olsanız PUBG severler için montajlı komik videolar çekiyor. Haberiniz olsun. Teşekkür ederiz.
148 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?